Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalımıza, yeni videomuza, yeni vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden zeytin toplama. Hem budama hem toplama. Zeytinler olmuş. Patronlar, anne baba oturmuş zeytinleri ayıklıyorlar. Annem. Hem babam kesiyor hem de ayıklıyorlar. Babam. Bu sene mahsul alıyorlar. Annem bunları çitleyip kırıp bize kışlık zeytinimizi çıkartacak. Burada bahçemiz var. Babamla annemin hobi bahçesi gibi bir yer. Biberi, domatesi, çeri domatesi. Üstünde biberimiz hala var.
Oğlum o şey orijinal, orijinal, ilaçsız şey.
Ha, babam. Ne baba bunlar?
Orijinal, orijinal.
Organik.
İlaçsız, organik.
Organik. Hobi bahçesi.
Bunda şey yoktur yani. Hayvan gurbesine yetişen bir şey. Toprağa depiyorum. Allah kısmet etse. Şimdi <clears throat> domatesi yoldum dedi, soğan dikeceğim.
Patates yok mu? Sarımsak soğan yok mu?
Hepsini dikeceğim oğlum, hepsini.
Evet arkadaşlar, domatesleri görüyorsunuz.
Topladım sabah domates.
Bunlar kahvaltılık domatesler. Bunlar biraz domatesimizde hastalık var ama şu anda onuncu ayın kaçındayız?
Sabah kırmızılar aldım.
on, bugün on dördü ya da on beşi.
on yedisi.
Ona ne?
on yedisi.
Gerçekten mi? Yok ya, on yedisi değil, on dördü ya da on beşi. Şimdi arkadaşlar onuncu ayın on beşindeyiz. Hala domateslerimiz döküyor. Bakın çeri domatesler. Her gün sabah kahvaltıyı bununla yiyoruz. Bugün hava kapalı tabii biraz. Biberlerimiz üstünde biberlerimiz var. Biberlerimiz döküyor keza aynı şekilde. Ondan sonra bak arkadaşlar döküyor.
Aha biber.
Biraz azaldı ama olsun artık bitki, çünkü kış geldi.
Mevsimi.
<coughs> Yok yok yok.
Kış geldi, uykuya geçecek yavaştan. Çünkü yaprakları da gördüğünüz gibi yeşerip
Yola dur oğlum, onları,
Aha daha biber.
sar şeydi, sararıp yeşermeye düştü.
onları yola dur.
Biber daha.
Şimdi şey getirdim.
Bak annem biberi gösteriyor. Çek çek diyor. Şit şit diyor.
Ali'nin oradan iki çuval hayvan gurbesi getirdi, getireyim buraya.
Bak şimdi. Bakın arkadaşlar biberleri görüyor musunuz?
Tamam mı?
Elim kadar büyük. Kahvaltılık. Böyle hobi bahçesi. Annemle babamın sabahları kendileri kendileri gördüğünüz gibi kıştan kışa zeytinlerini yapıyor.
Bak bak Mustafa. Zeytinlere bak.
Yazlarda da hem bu zeytinlerle hem de bu domates biberlerden kahvaltılıkları güzelce balkonda, balkonun önündeki asmadan altında gölgede yapıyorlar. Hem de ağaç budanmış oluyor, gençleşmiş oluyor.
Basma oğlum, dökülenler var. Narımızı da göster.
Bir sarı oradan bana ver ben bir
Gördüğünüz gibi.
Narımızı da göster.
Annem narları da göstereyim. Annemin narlarını. Annem içinde kalmasın o da. Evet, görüyorsunuz narları. Bizim narlarımız biraz ufak ama olsun. Güzel, tatlı.
Bundan, şeyinden.
Onlardan nar ekşisi.
Bunlardan nar eşkisi olacak. Vitamin deposu. Burada Toma'yı görüyorsunuz. Toma'nın hemen. Toma Bey gezdi geldi. Keyfi yerinde. Arkadaşlar demirle şuradan şöyle şurayı demirle kaynatacağız. Kapatacağız burayı.